Merhaba arkadaşlar. Temel kavramlar sorusuyla sizlerleyiz. Aşağıda 3 tane kutu verilmiş. Kutuların arasında sadece çıkarma ve çarpma işlemi konularak eksi 25, eksi 4 ve 100 sayılarıyla elde edilebilecek en büyük sayı kaçtır diyor. Bir tane de örnek vermiş. Eksi 5, 2 ve 10 sayılarını kullanarak aşağıdaki 52 sayısını elde edebiliriz diyor. Şimdi bize 3 tane kutucuk vermiş. 1, 2 ve 3 tane kutucuk. Bu kutucukların arasında sadece çarpma ve çıkarma işlemi kullanmamızı istiyor. Yani bir tanesinde çarpma, bir tanesinde çıkarma yazacağız. Mesela burası çıkarma olsun, burası çarpma olsun. Birinci örneğimi deniyorum. Tamam mı? Burası çarpma, burası çıkarma olabilir. Oraya da geleceğiz. Bize verdiği sayılara baktığımızda alabileceği en büyük değerini soruyor. Şimdi burada negatiflik olduğu için bu ifadenin en büyüklerini alabilmesi için buraya en büyük negatif sayıyı yazarsam o zaman negatifle negatif pozitife dönecek ve sayım çok büyüyecek. Burada en büyük negatif sayıya ulaşabilmek için 100'ü kesinlikle kullanacağım. Bir de eksi 25 ile eksi 4'ten eksi 25 daha büyük yapacağı için eksi 25'i kullanacağım. Eksi 4 de buraya kalacak. Bu işlemi bir çözersem eksi 4, eksi ile eksinin çarpımı burası artık artıya dönüştü. Burası da artı 2500 oldu. Bu işlemin sonucu da 2496 çıktı. İkincisini deneyelim. Acaba öyle de olabilir mi? Şimdi elimizde yine 3 tane kutucuk olsun. Bu sefer burası çarpma, burası çıkarma olsun. Bunun en büyüklerini sorduğu için burasını en büyük yapacağım. Burasını en küçük yapmaya çalışacağım. Buranın en büyük olabileceği durumlar bir negatif bir pozitif olduğu için iki negatifi verebilirim sadece. Buraya da pozitifi versem burası 100. 100 olduğu için işlem 0 çıktı. Demek ki bunu kullanamayacağım. Doğru cevabımız 2496.